Özür dilerim, sözünü kestim. Çok basit bir örnek. Ben çocukken işte anneannemin evi Ihlamur'daydı. Teyzemin evi Çırağan'daydı. Ben buradan çıkarken teyzemi arardım, ben yola çıkıyorum diye.
Hı.
İşte orayı yürüme mesafem vardı. Hani oradan Beşiktaş'ın içinden Balık Çarşısı'nın arasından BKM'nin önünden karşıdan karşıya geçip teyzeme yürüme payım.
Hı. Hı.
Arada bir tane kırtasiye vardı. İlla ki oranın vitrininde bir takılırdım 5 dakika.
Tabii sokak caddede geçerdin yani.
O mesafe tabii canım.
Ama o
O
Tabii ben de.
zaman da güzel kızdın.
mesafeyle
Değil mi o yürürken de?
çocuktum ama ya, bu söylediğim küçükken.
Kaç yaşındasın?
10 yaşında, 12 yaşında.
Ha aman.
Ben ilkokula kendim gidip gelirdim yani.
Tabii evet. Bak şimdi 10-12 yaşında ben ciddi bir mesafeyi yürüyordum ve o mesafeyi yürüme sürem belliydi. O 5 ileri 5 geri kabul edilebilirdi. O sürenin dışına çıkınca bir panik olunuyordu. Hani nerede kaldı bu? Allah, başına bir şey mi geldi? Bugün ben suyu, işte biraz sonra 14 yaşında olacak.
Maşallah.
Ben suyu bugün o mesafede yürütemem. Korkarım.
Evet ama aslında yürünür. Yani aslında biraz abartıyoruz da. Evet aynı dünya değil. Ama biraz da abartıyoruz.
Ama işte arabadan korkarım, adamın yolda düzgün kullanmayacağından korkarım.
Yahu korkmuyorlardı. Korkmuyorlardı. Benim annem babam
Evet, evet.
Ama o zaman da bu kadar manyakça araba kullanan yoktu, bu kadar araba yoktu.
ayrılmıştı. Beni ilkokul çıkışında kaçırmaya kalktılar.
Aha.
Evet. Ondan sonra çünkü anneannemle dedemin, özellikle ikinci dedemin parası boldu bilmem ne falan. Herhalde onunla ilgili bir şey.
Ay Allah.
Kaçırmaya kalktılar. Ben bir şekilde bunların elinden kurtuldum. Böyle nefes nefese perişan bir halde geldim geldim falan. Bütün aile...
Bana bak, seni kaçırsalar geri getirirlerdi zaten.
Evet.
Kesin.
Anneannem de toplandı herkes falan filan, böyle bir işte bir konuşuldu edildi filan. Ondan sonra ben ertesi gün okula nasıl gittim? Yürüyerek. Sonra bunu o sırada annemin haberi yok. Annem geçenlerde dedi ki, annem de Allah ömür versin işte 85 yaşında.
Ay maşallah.
Geçenlerde dedi ki ben sana çok iyi annelik yaptım dedi. Tabii dedim. Beni dedim kaçırmaya kalkmışlardı ilkokul 3. sınıfta dedim. Evet duydum ben o olayı dedi. Peki dedim ne yaptın? Çok sinirlendim dedi. Böyle bir şeyin olmasına dedi. Dedim neye sinirlendin hani? Bayağı geç duymuş da. Dedi o şeye yapmamışsınız, polise dedi suç duyurusunda bulunmamışsınız dedi. Niye dedim bu önemli? Ya başka bir çocuğu da kaçırırsalardı dedi. Lan bizzat beni kaçırmaya kalktılar ya işte.
Ama sen kurtulmuşsun ve sana bir şey olmamış ya.
Yani ama kafa bak o, evet ama işte çok haklı. Bak şimdi o yıllardaki kafa şu, o yıllardaki kafa dünyayla kucaklaşan bir kafa. Yani bugün mesela herkese her şeye çok önem veriyoruz ya güya bugün işte. Lütfen evde çöpleri sizin evinizde mutlaka vardır. Kağıtlar buraya, şişeler buraya, bilmem buraya. Çöpleri ayırıyoruz, arıtması bilmem ne, ağaçlara sarılma. Yalan dolan kimsenin aslında şeyi düşündüğü yok. Eski Bizim anne babalardaki toplumculuk falan filan.
Yok yok, doğru.
Doğru, doğru.
Kadının çocuğu.